Evet değerli dostlar, hepinize selamlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalımıza. Bugün on altı Ocak iki bin yirmi bir Cumartesi gününün maç tahminlerinde bulunacağız. Ee, yine buradan verdiğimiz maçların dışında Telegram grubumuzdan da ücretsiz bir şekilde e, canlı tahminlerimizi ve kuponlarımızı paylaşacağız. Kuponları e, topluluk kısmına da bırakıyoruz. Orayı da kontrol edebilirsiniz. Diyerek maçlarımıza geçelim. Ee, Konya Göztepe ile oynuyor arkadaşlar. Konyaspor Göztepe karşılaşması var saat on üç otuzda. Ee, bu karşılaşmada ben karşı gol var olabilitesini yüksek görüyorum. Konya güzel bir futbol oynuyor. Göztepe'nin kötü gidişatı var. Hocası değişti vesaire. Ee, ama bu maçta bir şeyler göstereceğini düşünüyorum Göztepe'nin. Karşı gol var seçeneğini aldım ben bu maçta. E, ligimizden bir diğer maç Antalya Trabzon karşılaşması arkadaşlar. E, ben bu maçın da biraz sürpriz yapmak istedim bu maçta, eğer değerlendirmek isterseniz. Maç sonucu sıfır olacağını düşünüyorum. E, Antalya'da Podolski'nin olmadığını söyleyelim. Podolski eksik arkadaşlar. E, maç sonucu sıfır olacaktır bu karşılaşmada. Bence iki takım da puan paylaşır. Hocalarından dolayı söylüyorum bunu. E, bir diğer karşılaşma İngiltere'den West Ham Burnley karşılaşması arkadaşlar. Burada da en çok golün e, ikinci yarıda olacağını düşünüyorum. İlk yarının kısır geçeceğini düşünüyorum. E, atarsa da bence Burnley de gol atacaktır ama en çok gol yine de ikinci yarı daha mantıklı geldi bana bahis anlamında alırken. Değerlendirmek isterseniz. E, Wolverhampton West Bromwich maçı var arkadaşlar. E, burada e, biraz güzel bir oran olduğu için bir de analizlerimin sonucunda hani deplasman takımı genelde bazen böyle maçlarda oranları yüksek olunca e, gol buluyor. Örnek City deplasmanında vesaire yaptı bunları. West Bromwich'in gol atacağını düşünüyorum. E, Dep sıfır beş üst, yani deplasman takımı sıfır beş üst deneyebilirsiniz. E, Almanya'dan Wolfsburg-Leipzig karşılaşması var arkadaşlar. E, bu maçın da ben karşı gol var olacağını düşünüyorum. E, Wolfsburg'un kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Eğer değerlendirmek isterseniz başka bahislerden. Ama böyle bir bir, iki iki gibi bir skor bekliyorum. Beraberlik maçı gibi olabilir. Denemek isterseniz. Bir diğer karşılaşmamız yine Almanya'dan Werder Bremen Augsburg karşılaşması. Güzel bir oranı var. iki buçuk üst karşı gol var. Değerlendirmek isterseniz bu takımları. Werder Bremen e, normalde kapanan bir takım. Yani yedi sekiz kişiyle defans yapıyor. Öyle bir takım. Ama bu maçta hem gol yiyip hem de gol atacaklarını düşünüyorum. Değerlendirmek isterseniz. Köln Hertha Berlin karşılaşması var arkadaşlar. E, bu maçın da iki buçuk üste gideceğini düşünüyorum. Karşı gol var olacağını düşünüyorum. Gol bahisleri açısından bunları e, söyleyebilirim sizlere. E, şimdi diyorsunuz ki kart bahisi ya da işte ne bileyim korner bahisleri gibi. Arkadaşlar korner bahisi, kart bahisini yirmi dört saat önceden söylemek bence bana göre e, biraz anlamsız. Çünkü kadrolara göre e, şey yaparım ben. E, korner bahisi, kart bahisi çıkartırım. Hangi oyuncu oynayacak? Kanatlarda hızlı oyuncu var mı? Çizgiye çok inen oyuncu var mı? Ona göre korner bahisi çıkartırım. Çok sert müdahalelerde bulunan oyuncu var mı? Ona göre kart bahisi çıkartırım. İtalya'dan bazen Roma maçlarına e, birkaç takıma kart bahisini önceden verebiliyorum zaten. E, geçelim İtalya'ya arkadaşlar. İtalya'da Torino Spezia karşılaşması var. E, ben bu maçta ilk yarı sıfır beş üst olacağını düşünüyorum. Normalde karşı gol var iki buçuk üst düşünülebilir. Evet ama e, arkadaşlar burada şey yok. De, yani Spezia'nın golcü oyuncusu Enzola yok arkadaşlar. Eksik yani cezalı diyebiliyorum. Ya sakat ya cezalı yanlış hatırlamıyorsam. Ama e, ilk yarıda bir gol çıkacağını düşünüyorum ben bu maçta. E, Sampdoria Udinese karşılaşması da arkadaşlar. İsterseniz karşı gol var alabilirsiniz ama maç başlamadan önce kadrolara bakarak e, yine değerlendiririz. Ben bu maça da biraz sürpriz yaptım Trabzon maçı gibi. Maç sonucunu sıfır olarak düşünüyorum. Sampdoria Udinese karşılaşmasının e, beraberlikle sonuçlanacağını düşünüyorum. E, bugünlük bu kadardı vereceğimiz maçlar buradan. E, yine dediğim gibi Telegram grubumuzda maç saatlerinin yaklaştığında e, işte canlı maçlardır, e, kuponlarımızdır. E, buradan topluluk kısmından ve Telegram grubumuzdan verilecek ücretsiz bir şekilde. Telegram grubumuzun giriş adresi e, açıklama kısmında ve yorumlar kısmına bırakıyorum zaten. Yarın derbi var. Beşiktaş Galatasaray derbisi. O derbiye de güzel bir çekiliş yapacağız. E, katılmanızı e, bekliyorum yani o çekilişe de. Güzel biz, biz bizim tarafımızdan çam sakızı çoban armağanı bir hediyemiz olsun istedik. Yarın da onu açıklarız arkadaşlar. Ee, on altı Ocak iki bin yirmi bir Cumartesi gününün maç tahminleri böyleydi. Sizleri seviyorum. Bol kazançlı bir haftanın hafta sonunun ilk başlangıcı olur inşallah diyelim. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayalım lütfen.